Eskiden güneş gözlükleri sadece artistik için kullan, yani artistler takardı. Halbuki güneş gözün kornea tabakasında e, pterygium yapıyor. Mercekte katarakta neden oluyor. Yani X-ray'in bir altı ultraviyole zaten. Yani X-ray odasına girmiyoruz ya, değil mi? Korunuyoruz o kadar. Onun bir altında ultraviyole başlıyor zaten. Üç buçuk. Gözüküyor. Fark edersiniz onu zaten. Bir problem yok. Ozon tabakasının e, incelmesiyle beraber güneşin e, zararlı ışınları dünyamıza daha fazla gelmeye başladı. E, bugünlerde de güneşin sıcak yüzünü göstermesiyle güneş gözlüğü e, yaygınlaşmaya başladı. Peki güneş gözlüğü alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle güneş gözlüğü alırken ultraviyole korumaya dikkat etmemiz lazım. Ultraviyole koruma e, şu demek: güneşin güneşten gelen üç çeşit ultraviyole var. A, B, C. C en kanserojen olanı ama şükürler olsun bu atmosferden geçerken e, kesiliyor. Dünyamıza sadece A ve B ulaşabiliyor. Ultraviyole A ve B'nin zararları gözle ne olabilir çok fazla maruz kalındığında? E, kornea tabakamızda yanığa neden olabilir. E, göz eti dediğimiz, e, pterygium dediğimiz e, bir e, konjonktivada büyüme olabilir. Katarakta neden olabilir. Sarı nokta dediğimiz bir hastalığa neden olabilir. Dolayısıyla ultraviyoleden korunmamız şart. Özellikle A ve B. Peki güneş gözlüğünden biz bunu nasıl anlayacağız? Güneş gözlüğünün üzerinde U V dört yüz diye bir işaret olması lazım. Bu bizi ultraviyole A ve B'den koruyacaktır. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Güneşin, e, ultraviyolenin radyoaktif etkisinin yüzde seksenini insanlar on sekiz yaşına kadar alıyor. Çünkü gözün içindeki mercek saydam. Dolayısıyla e, e, on sekiz yaşına kadar da güneş gözlüğü kullanmamız gerekiyor. Yani çocuklarda güneş gözlüğü kullanalım mı dersek, evet, kesinlikle kullanmamız lazım ve çocukları güneş gözlüğüne alıştırmamız lazım. Bu zararlı etkileri azaltabilmek adına. Ee, ultraviyole koruma dışında ikinci güneş gözlüğüne dikkat etmemiz gereken şey polarizasyon. Ee, polarize gözlük, polarize olmayan gözlük diye bize işte balık tutan adam, işte bir araba resmi gösterirler. Bu nerede önemli? Polarizasyon gözümüze gelen yansıyan ışınları engeller. Yani araba kullanırken yolda yansıyan ışınlar, e, kış sporu yapanlar, su sporu yapanların özellikle polarize gözlük kullanması lazım. Çünkü gelen ışığın parlaklığını azaltıyor bu. E, dezavantajı nerede olabilir? E, cep telefonu ekranlarında bazıları e, hafif bir bulanık görmeye neden olabiliyor polarize olan gözlükler.
Üçüncü dikkat etmemiz gereken şey ise güneş gözlüğü camının büyüklüğü. Güneş gözlüğünün camının büyük olması lazım. E, gözümüzü kaplaması lazım. Çünkü Sun Protection Factor dediğimiz bir faktör ortaya çıktı. Bu diyor ki yatay gelen ışınlar da, yani güneşten direkt gelen ışınların yanında yatay gelen ışınlar güneş gözlüğünün camının içinden yansıdığı zaman daha da zararlı olabiliyor. Dolayısıyla ne kadar yüzümüzü de kapatırsa güneş gözlüğü, aynı pilotların, F on altı pilotlarının kullandığı gibi geniş gözlükler kullanmamız lazım. Bu etkiden kurtulmak için. Dördüncü önemli olan şey güneş gözlüğünün cam rengi. Yani e, güneş gözlüğü yıllarca moda ikonu olarak kullanılmış. E, bunlara çok dikkat edilmemiş. Hani koyu renk cam sanki daha fazla ultraviyole engelliyor gibi gözüküyor ama değil aslında. E, ultraviyole koruması olmayan bir koyu cam tam tersine ışığı da azalttığı için göz bebeğimiz büyüyeceği için e, güneş ışınlarının zararlı etkileri retina tabakamıza kadar gidebilir. Dolayısıyla e, cam seçiminde de dikkat etmemiz lazım. E, hangi renk camı öneriyorsunuz diye sorarsanız kahverengi ve fümeyi daha çok öneriyoruz. Neden? Kahverengi ve füme cam kullanımında e, taktıktan sonra ortama alışması daha rahat oluyor, daha hızlı oluyor güneş gözlüklerinde. E, diğer dikkat etmemiz gereken şey e, güneş gözlüklerinin üzerinde C E e, işaretinin olması lazım. C E işaretinin olması demek bu güneş gözlüğünün işte tutuşmaya karşı, kırılmaya karşı daha dayanıklı olduğunu e, gösteren bir işaret. E, Nereden almalıyız peki C E işareti olan güneş gözlüklerini? Optisyenlik kanununa göre zaten e, bu işe vakıf e, resmi e, optisyen mağazalarından almamız lazım güneş gözlüklerini. Garanti belgesi olması lazım. İşte işportadan falan gözlük almamamız lazım. Çünkü buradan alacağınız güneş gözlüğünün koruyuculuğunu, hani bunu takmak yerine hiç takmamak daha faydalı olabilir aslında işporta gözlüklerini. Çünkü ultraviyole koruması var mı, yok mu, polarize mi, değil mi, polarizasyonu ne kadar güvenilir, camının kalitesi nedir, kırıldığı zaman parçalanıp gözüme mi gelecek bu? Bunları bilmemiz mümkün değil işportadan aldığımız gözlüklerde. Dolayısıyla optisyen mağazalarından almamız lazım. Ee, çocuklar demiştim. Çocuklarda güneş gözlüğü kullanımını alıştırmamız lazım. Neden? Çünkü çocukların gözünün içindeki mercek, buradaki merceğimiz saydam. Saydam olduğu için daha fazla ışık gözün arkasına kadar gidebiliyor. Dolayısıyla çocuklara güneş gözlüğü kullandırmamız lazım. Yanında da siperlikli bir şapka kullandırmamız lazım. Numaralı gözlük kullanıyorum. Güneş gözlüğüm nasıl olsun? Numaralı güneş gözlüğü yaptırılabilir. Ama yeni çıkan bir takım kontakt lensler var. Bunlar da e, bir opsiyon olarak kontakt lens kullananlar da olabilir. E, Kontakt lensin üzerine güneş gözlüğü takmak yerine örneğin güneşe çıktığı zaman kararan kontakt lenslerden kullanabilir hastalarımız.
Suni gözyaşı kullanın bunun üzerine.
Rastgele bir şey alabilir miyim eczaneden?
İnanılmaz birikim oluyor lensinin. Yeni taktım diyorsun ama tam ortasına proteinler birikmiş. Yani